Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte, bu arada videoda Tarık'ın sesi gelmeyecek. O var. Tarık'ın Tarık'ın dediklerini ben derim size. Discord adresi, Discord adresimiz açılmıştır. Gelmek isteyenler açıklama kısmında var. Gel, gelmek isteyenler gel, gelsin. Bu arada arkadaşlar ilk gelen beş kişiye bizde bizimle video çıkar. Onu söyleyelim. Yani bizim yanımıza gelip video gel, gelebilirsiniz. Biz zaten V I P üyeleri yapacağız. V I P üye diye bir şey olacağız. Girip gelenleri. Gelenleri ilk beşten sonra gelenleri üye olarak yazacağız. Yani üye olanlar sonra niye gelemiyorum diye sormasınlar. V I P üyeler gelecek sadece. Ama bu, bu bir haftada bir değişecek. Bu döngü her zaman değil yani. Tarık'ın sesi gelmiyor. Tarık hala bıdı bıdı yapıyor orada. Benim kanaldan niye bahsettim öyle? Ben yeni kanal açtım arkadaşlar. Kuzenler Kuzenler Y T diye kanalım vardı. Windows değiştiği için bilgisayarım. O yüzden o kanal gitti. Ama benim için hiç sıkıntı yok. Kanal açmayacağım dedim başta ama şimdi açtım. Bu kanalda video çekeceğim. Haftada bir değil ya. Haftada böyle beş video falan gelir. Tarık'ın kanalı aşağı linke koyacağım. Discord adresini de linke koyacağım. <laughs> Senin sesin gelmiyor zaten, sıkıntı yok. Ah! Evet arkadaşlar, bay bay.